Yine bir kale videosuna hoş geldiniz. Aa, bu ses de nesi? Noel Baba'nın siyahi köle yardımcıları geliyormuş. Oley! Köle geleneğini yaşatmak konusunda oldukça ilerlediler. Boyalar adeta gerçek gibi. Noel Baba da buradaymış. Aslında Sinterklaas diyorlar. Sinterklaas gibisi yok. Unutmadan hava sıcaklığı bir derece ve parçalı bulutlu. Bugün Utrecht'teyiz. Kanal seviyesindeki fareli kafeleriyle meşhur, bunlar da evlerin su giderleri. Dar sokaklarıyla adeta bir Venedik diyecektim ki evin altını komple geçit yapmışlar. Bugün yalnız değilim. Türkiye'den misafirim geldi. Hem geçiş efekti yapabilmek hem de yetişebilmek için koşuyorum ama onu kaybediyorum. Sonra ağır ağır çıkıyorum bu merdivenlerden. Fazla uzağa gidememiş. Tekrar yetişmeye çalışıyorum ama burada karakoy varmış. Kütüphanenin kapısında buluşalım diyorum. Kapısı nerede diyor. Peşinde dolanırken başım dönüyor. Grup projelerine en son dahil olan o çocuk. Sol altı ben alayım. Kanka ne yaptın? Köpek yaptım. Eyvallah. Diğer grubun projesi yıl bin dört yüz iki. Taklitler asıllarını yaşatır. Kraliçenin bile alışveriş yaptığı o mağazanın reklamı giriyor araya. Dil bilmeden nasıl geziyorsun diyenlere cevabım burada dil dükkanları var. Şaka bir yana bunlar eczane demek. Simyacı romandaki gibi ıssız sokağa ilgi çekmeye çalışan o baloncuklu dükkan. Anan da hoş geldi. Temelden yamuk evler gördüm de yarıdan yamuğu ilk kez görüyorum. Yavaş yavaş dönelim artık. Aa, tavşanlı lamba. Bu da üç katlı bisiklet parkı. Sen buralara nereden girdin? Artık ayrılık vakti geldi. yirmi bir peronlu tren istasyonumuzdan. Ben de eski efkarıma dönebilirim. Bu bir lisan-ı hafidir ki ruha dolmakta, kızıl havaları seyret ki akşam olmakta.